Ne oldu? Güzel mi? Hı?
Bir ye bakayım. Oh.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Bir dakika dur, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Doğ.
Oo, çok güzel.
No.
Aferin ha. Çok güzel. Bak çocuğu aç bırakmışlar ya.
<laughs> Çocuk sabah beri yiyor maşallah.
Aferin. Oh ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Bir susun da şapırtısını bir duyalım ya.
Maşallah, maşallah.
Bak abi.
Abi, ay, abi yesin seni.
Hadi yani. Hadi hadi bak. Ye hadi çabuk ye, biz bıdı bıdı yapacağız.
Abi oh, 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 aferin lan. Maşallah, maşallah. Koçum benim. <laughs>
Hayır otur. Hayır otur. Emin.
Emin onu ye bakayım. Bak bitir, karpuzu bitir.
Emin biraz karpuz versene bana.
Bak karpuzu bitir. Hadi koçum benim. Aferin lan. Aferin lan, ne güzel yiyorsun ya. Bana da versene. Ben neyse buradan yiyeyim ben, değil mi? Ben buradan yiyeyim mi? Ben de yiyeyim mi buradan? Tamam peki. Hadi ben de alıyorum. Emin senin için de alıyorum, tamam mı? Oh bismillah. Hmm.
<laughs> Bakışa bak. Amca yedi.
Hadi sen de ye, sen de ye.
Hadi sen de ye.
Hadi sen de ye. Hadi koçum.
Bir ye bakayım bir.
Bak.
Ye karpuzunu ye.
Hmm.
Hadi sen de ye.
Hmm.
Emin sen de ye.
Hmm. Oh. Hmm. Harika.
Vahşi. Karpuz yemeyi.
Hmm. Oh, oh, oh.
Zaten bunu istiyordun sen.